Merhabalar, ben Mustafa Kemal. Dükkanımız nerede? Hacıoğlu Baklava'nın hemen yanında. Bu Erciyes İş Merkezlerinin şu köşe var. ATV'ye çıkan köşe, oradayız biz. Şu an sistem başladı. Alt katımız neredeyse bitti. Bakalım neler yapmış ustalarımız. Tabii yan dükkanda da tadilat var. Ondan dolayı sesleri duyabilirsiniz. Şurayı kapatayım. Ses en az seviyede gelsin. Gördüğünüz gibi duvarımız tamam. Yukarıdaki küpeştemiz falan hiçbiri görünmüyor buradan ama dışarıdaki insanlar görebilecek. Burada bugün yapılan işler arasında şuraları hatırlar mısınız bilmiyorum. Şeyler vardı, delikler vardı. Şurayı hatırlar mısınız? 3 tane kocaman deliğimiz vardı. Altı yoktu neredeyse hiç. Oralar tamamlandı. Çok da güzel olmuş. Eline sağlık Levent Ustam.
Sağ ol abi. Daha işleri var yani, zaten çekildi buraya.
Zaten çekilecek tabii canım.
Kaba yeni çektik. Burayı da böyle yaptık. Zaten yerleri belli. Bu duvar zınk gibi oldu. Yani bu sallanma falan vesaire hiçbir şey olmadı.
Sabitledik.
Bağlantı hiçbir yer yok. Sağda solda bağlantı.
Tabii keşke bugün öğlenleyin geldim ben. Başka ustaların nasıl yaptığını, bununla ilgili özel bir ayrı videoda çekelim seninle.
Tabii.
Karton Pier'de.
Çekelim.
Çünkü adam bildiğiniz Karton Pier'in bir tane metali var. 9-10 lira bir şey. Onu ikiye bölüp kullanmış. Hani malzemeden çalmanın üst sınırı bu.
Burada gösterelim onu.
Hah, çıkarttın mı onu?
Pardon. Normalde kullanması gereken malzeme bu ama arkadaş bunu kullanmış.
Arkadaşlar bunun yarısını kullanmışlar.
Siplerle kesmişler bunu.
Ya bunu kesmesi de bile ölüm ya. Hani normalde olması gereken arkadaşlar şu.
Yer de var orada. Yani
Hani şöyle göstereyim, tam görünmüyor.
bu.
Ama adamlar bunun yarısını kullanmış. Ortadan kesip. Ya kesmeye nasıl şey yapıyorsun arkadaş? Hani nasıl bir ustasın sen?
Erinmemiş.
Nasıl bir yaratıksın? Ha kusura bakmayın, hani onlara usta diyorum ama ustayım diye.
Yerde müsait yani desek yani müsait diye böyle bir şey yaptı. Yapsa bile onların ufağı var yani. Üçlüğü var.
Yani.
7,5'luğu var.
Evet. Bir de orta katımızdan bakalım yukarıdan.
Tabii.
Hem orta katımızda
Abi sen ne
buramız da kapanmış. Tabii biraz karanlık oldu şu an. Burada.
Buraya şöyle altı da çürüdü. Değiştirek de bir de altında. Zaten bunlara bir yarın zaten daha gelecek.
Tabii.
Yoklama gelecek.
Yani şu an biraz karanlık.
Tabii. Görünmüyor. Burada şey var, direğimiz var. O direği kestik burada.
Burada ne yaptık? Burası siyah beyaz diye. Ne yaptın sen buraya?
Şimdi biz bunlara geçiş asları bulduk. Geçiş asları üstüne bir kaba alçı bulduk. Kaba alçının üstüne bir karışık bulduk. Yani saten sıvı alçıyla. Üstlerinde de potluk vardı. O potluğu düzeltmek için de çimentoyla kar ekimi alçıyı karıştırdık.
Alçı.
Çabuk dondu ve oraya dolgusunu yaptık. Yatırdık yani bir nevi.
Aynen öyle. Kavis verdiniz.
Bunu aynen. Bunun üstüne bir saten çekeceğiz. Bunu da işi bitiyor.
Evet, son halimiz böyle. Buradan baktığımız zaman da güzel duruyor. Benim hoşuma gitti en azından.
Ya sen bizi bir dairede göreceksin. Bunlarda bir şey yok. Bir mağazalarda gör. Mudo mağazasına gidin bakın. Süzüm mağazasına gidin bakın. Ruye, Çakra.
Vallahi bitirir yani, göreceğiz. Buradan göreceğiz. Şimdi başka yerden niye görelim?
Burada bir şey yok burada.
Burada tadilat yapıyorsun.
Burada bir şey yok yani. Buranın her tarafı bir şey olsa ne olur olmasa olur. Bak, parça çok var burada.
Ya yani verdiğin para çok diyorsun. Düşünelim diyorsun. Doğru mu anladım?
Yok. <laughs> Ondan ama parça işi çok vardı.
<laughs>
Yani orası harabeydi mesela. Karşı taraf bildiğiniz harabeydi.
Yani
Yani arkadaşlar artık burada kiracı harbiden sağlam kullanmışlar yani. Sağlam değil.
sağlam kullanmamışlar, soyup gitmişler.
Aynen öyle. Yani elektrik tesisatına kadar soyulmaz yani.
Yarın ayrıyetten farklı bir videoda gönderirim. Şimdiden hayırlı olsun. Bakalım daha güzel. Bu boya makinesi de pazartesi gelecek dedi. Yarın çalışacaklar ama boya yapılmayacak.
Yarın yok.
Saten alçılar ve şeyler çekilecek.
Islak bir dedi. Şuralar hep ıslak. Bunları bir çekeceğiz.
Yani kuruması lazım. Zımpara atılması için kuruması lazım.
Tabii. Biz zımpara yapalım. Yani ağzımızı açılsın, ondan sonra astarımızı vururuz, boyamızı çıkarız yani. Boyada bir işimiz yok yani burada. Boyada.
Boyada zaten hızlı olacağına eminim.
O zaman beni izle. <laughs> Beni izle abi o zaman.
<laughs> Show must go on. Yani show devam edecek.
İnşallah.
Şimdiden teşekkür ederim izleyen herkese. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada reklamlar var. Yeni bir gelir elde etmeye başladık bugün itibariyle. Bu video ile beraber belki reklamları görebilirsiniz. Yani kazanmak, 1000 aboneye ulaştık bu arada. Sevinçliyiz hepimiz. İyi günler.